Günün ayeti kerimesi. Allahu Teala şöyle buyurdu. Mealen, Kur'ân okuyacağın vakit, evvela o kovulmuş şeytandan hemen eûzü okuyarak Allah'a sığın. Nahl Suresi, ayet doksan sekiz.
قَالَ اللّٰهُ تَعَالَى: فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْاٰنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. سورة النحل ثمانية وتسعين.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.
Günün ayeti kerimesi. Allahu Teala şöyle buyurdu. Mealen, Kur'ân okuyacağın vakit, evvela o kovulmuş şeytandan hemen eûzü okuyarak Allah'a sığın. Nahl Suresi, ayet doksan sekiz.
قَالَ اللّٰهُ تَعَالَى: فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْاٰنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. سورة النحل ثمانية وتسعين.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.